Öncelikle verilen değerleri üçgende yerine yazalım. AB ve AC uzunlukları kök 6 olarak verilmiş. BD ve DC uzunlukları da 1 olarak verilmiş ve biz buradaki açının 90 artı alfa bölü 2 olduğunu biliyoruz üçgende açı formüllerinden. BC kenarına x desek önce alttaki küçük üçgende kosinüs teoremini uyguluyorum. X kare eşittir 1'in karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı kenarlar çarpımı çarpı aradaki açının kosinüsü. Ve 90 artı alfa bölü 2'nin kosinüsü ikinci bölge olduğu için eksi olur. Burayı artı yapar. 90'da da isim değişir. Sin alfa bölü 2 olur. Büyük üçgende kosinüs teoremini uygularsak x kare eşittir kök 6'nın karesi 6 artı kök 6'nın karesi 6 eksi 2 çarpı bu kenarların çarpımı çarpı aralığındaki açının kosinüsü yani kos alfaydı. Daha sonra bu iki değer de x kare eşit olduğu için birbirine eşitlenebilir. 1 1 daha 2 artı 2 tane sin alfa bölü 2 eşittir. Diğer tarafta 6 6 daha 12 eksi çarparsak 6 12 tane kos alfa ve biz kos alfa yerine sin alfa bölü 2 aradığımız için onun yarım açısını uygulasak 1 eksi 2 tane sin kare alfa bölü 2 dersek. Şimdi buradan denklem 2 artı 2 sin eşittir 12. Eksi 12 içiye dağıtırsak eksi 12 dağıtırsak artı 24 tane sin alfa bölü 2'nin karesi yani s kare gelir. Ve bu ikinci dereceden denklemi çözecek olursak 24 tane s kare. 2s'yi karşıya aldık. Eksi 2s. 12'ler gitti zaten. 2'yi de karşıya atarsak eksi 2 eşittir 0. Hepsini 2'ye bölersek 12s kare eksi s eksi 1 eşittir 0 olur. Bu da çarpandan ayrılırsa 4s'ye 3s. Çapraz çarpımın sonucu ortayı vermeliydi. Buraya da 1'e eksi 1 dersek sağlıyor. O halde ya yukarıyı sıfırlayan değeri alacağız. Yani 4s artı 1 eşittir 0 değerini. Ya da alttaki 3s eksi 1 çarpanını sıfırlayan değeri alacağız. Burayı sıfırlayan sin değeri 1 bölü 3 iken burayı sıfırlayan sin değeri eksi 1 bölü 4. Sinüs 2 değeri de alabilir fakat sinüsün eksi olması için 180'i geçmesi gerekiyor ve bizim açımızın da üçgenin içinde olduğu için 180'den büyük olmaması gerekir. O yüzden kesinlikle sinüs değeri 1 bölü 3 olur.